O, geçti mi şimdi kayıt? Ha kayıt diyor. Konuşmayacağız ha. Konuşacağız niye bizi duysunlar ama bizi çekme. Yani. Bizi çekme sadece teyzan çek. Bu gördüğünüz... Hıh ye. <laughs> Bu makina. Teyzan tıkama evet. makinası. Şimdi pislik çıkıyor mu çıkmıyor evet. mu? Zafer. Şöyle tut abi. Tamam mı? Tamamdır. Suyu doldur. Suyu doldur abi. Bu tamam. şeyin içinden mi çıkıyor bizim? Evet. Peteklerden. Ciddi misin? Bugün şey şey yapmadık ama zaten. Berbat bu ya. Aa, akıtıyor. Nerede akıtıyor? Ana. Ya, uçak bir Kapat mı? Vanayı kapat. Vanayı kapat. Tamam tamam kapat. tamam. tamam kapat. Tuvaletin tamam. rezil. Tamam. Kızım. Şişt, doldu mu su? Kızım buradayım. Sizin teşhisattaki su da şey. Fişi takma dükkanı şey. Tamam rezil çalış. çalışıyor? Buradayım gel. Tamam mı? Tamam abi. Sağ olsun. Bakalım pislik çıkacak mı tesisatta? Önce tesisatı yıkıyor. Zafer çekmeden göre. şöyle şurayı şöyle bir çeksin rengi. Beni de çekeyim. Biz çıkmayalım. Şu şunları. Tamam şimdi orayı geçebiliriz. Şu da maşallah. Tamam. Çok tamam. sağlam bir Zafer. Bu çekiyor değil mi şu anda? Çekiyor. çekiyor. Kayıtta. Hı -hı. hepsini bir iteceğiz zaten. Öyle mi? Kapatma kelimesi şurası ya. Bakalım ne gelecek? Bakalım teyze kapısı gelecek biz. Gelmesin. Bu ne? Zehir. Çekiyoruz. Kamera çekiyoruz. Onu söyler misin? İnternete koyacağım. ne işi var onunla? Ben çekiyorum. <laughs> Gelmedi, nerede? Ay, <laughs> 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 Anam. Çektin mi? Şey ya mi? Fena fena çok fena bu. İyi. Yemin ederim içinden kömür çıkıyor ha. E, bu işi bitirmesin ya. Evet, çok da kötü kokuyor be. Thank you. Aa, Şart, pe, pe. O süpürge. değil mi? şey <laughs> <Dur. gülüyor> dur. var. Video çekiyor bak çekiyor. Şunları hepsini kapatsana sen. Kontrol Nereden kapatıyoruz? Gel ただこちらに来て。